Kızımızla.
Kerimcan kız kim ya?
Hocam Kerimcan kızımız ne demek ya? Kerimcan kızımızla Sabri oğlumuz arasındaki münasebeti son derece manidar buldum. Henüz kavrayabilmiş değilim.
Aa, Kerimcan kızımız kim?
Ben tanıyorum Kerimcan'ı. Bizim Yusuf'un şeyi DJ'yi.
Hocam Kerimcan DJ bir çocuk.
Bizim Tren Peren'in Yusuf'un DJ'yi.
Evet hocam.
Tren
Beyler,
Trempera.
Peren'in.
DJ.
Trempera ne?
beyler, beyler,
Tren Peren kulüp ya.
Kulüp mü?
beyler, beyler ne demiştim ben?
Aa.
Sizin fare tuttuğunuz yerde ben kedi öpüyordum.
Aa.
Bak bakalım Kerimcan kızımız mı oğlumuz mu bir dinleyin bakayım. Dinleyin bakayım.
Bir izleyelim bakalım.
Bu ne demek hocam ben?
Bir dinleyin bakayım.
24 numara.
Ne demiş ki abi?
Yok hocam, ne dinleyeceğiz?
24 numara.
Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri.
Bir dakika hocam, bir şey söyleyeceğim sana. Bunda ne var? İnsanların kendi tercihleri. Bak, kendi tercihleridir bu.
Sabri.
Bunu her zaman söyleyen sensin.
Ertem.
Sabri de orada oturmuş. Bak tavla var, tavla oynuyor. Yanına oturmuş. Ne oluyor? Benim birisi yanıma oturabilir. Ertem diyebilir.
Ertem diyemez mi?
Ya diyebilir. Diyebilir.
Anlatabilir miyim?
Bunda ne var?
Konuyu anlatabilir miyim?
Bırakın lan bu işleri, bana hikaye anlatmayın. Galatasaray takımı kaptanı Sabri deyip de ablam Galatasaray deyip kendini gösteren kişi olarak saygı duyuyorum. Hiçbir sıkıntım yok.
Ne oluyor Rasim? Ne oluyor ya?
Sabri ablan Galatasaray diyen bir adamla 25 milyonluk batıya açılan pencerenin takım kaptanı Sabri oturamaz.
Ne batıya açılıyor. Batı'da gay hakları ilerliyor.
Lafım yok ya ayaklarına kardeşim.
Gay hakları batıya açılan pencere.
Geylere de